Çıkar paraları. Çıkar paraları, mermiyi yersin. Çıkar paraları. Çıkar lan. Çıkar.
Önceden yılları sırtına al, sokakta koştur sırtında çakarlar. Şimdi ise patlatma o ipleri, gece sonunda business konuş çakallar. Rakamlar hakkında babalarla takaslar, balya balya paralarla. Bodrum blok sunroof'tan namlular doğrulur yanımda agalarla.
Güç bizim bu sene farklı kontaklar. 12'den vururuz 6'dan patlar. Müziği para için yapıyorsam elbet çalacak belki bütün klaplar. Arkama baktım yaslandım geriye. Oğuz abiden paslanmaz hediye. 3-5-2 bizde farklı bir taktik, ağlarsın harbi dönersin deliye.
Anlarsın bizimle tanışınca, araban mermilerle taranınca. Kim kimden büyükmüş anlarsın şehirde mobeseler kapanınca. Paranoyalar rahat bırakmaz voltada telefonlar aranınca. Çevirmede memurlar şok olur GBT taranınca.
Polyana kızlar diyorlar Japon. Hızlılara aykırı sırt al kapon. Beli hep doluyken bir oldu işimiz. Yanımda tehlike eredi kapon. Düşük fiyat yok bizde hep kupon. Arabalar siyah ve masalar racon. Silahını patlat yerse kuru götün. Aileden olmayanı döküyoruz beton.
Let's go hareketlen, sardım Marrakeş'ten. Hayır korkmam ben ateşten, ondan seslen bana keşten. Paralar ya da f***ten, yaralar b***den kelebekten. Bizim giremeyeceğimiz yer yok, gireriz camdan kelebekten.
Kalmadı yumruk yumruğa fight. Profesyonel ekip yapıyoruz kay kay. Sararken naylonu biniyoruz bay baha diyorlar vay baba Montere white. Yaparken icraat almadım. Sol kullanmam sadece right. Yanımda dostum Marlboro Light'tan döndür çarşafı kalmadı tight.
Üstlerde Nike tek sakat kalma şansım var bir tek, ne yapalım? Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et. Maliyet maliyet yara ver boynundan mağlup et. Ortam kıyak Yozman çiz sonra keki afiyet.
Yam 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 dönerse gözümüz dökeriz kan. Ondan bundan bahsetmem, beni bilir İstanbul. Döneriz tam turallar bu asfalt ya bana hasım oluyor yanıma aslan. Saçlarım uzun ama bilirsen tas dostlarımı. Arabanı duvara drive yaslarlar.
Babalar mermiler gibi ilerler, perfect timing. Adres sormadan Bodrum blok Peros Blancos. Kovanlar yanar mermi dolmadan. Öğretmene kalkan parmak yok, tetik düşüren parmaklar var. Ceza düşünen agalar yok, hasım düşüren babalar var. Babalar var.
Değişmedi numaram hala 10. Bitmez paparoz dolu kamyon. Bebeğin ağzına ver biberon. Dolsun taşsın gibi kamyon. Biliyorum bizde bol bol ve dol dol. Parlamak istiyorsan biraz yontur. Şam kantarı doldur ronton. Benden bir tane var paketen dol.